Ön satışlar çok önemlidir. Bakın kripto para piyasasında ön satışların önemi çok büyük. Özellikle Amerika'da en çok ön satışlara katılarak daha fazla para kazanan büyük yatırımcılar var. Yatırımcı hem halihazırdaki kripto paraları alıyor, hem ön satışlara katılıyor, hem meme coin, hem yapay zeka, hem web üç, hem spot, hem de kaldıraçlı işlem yaparak para kazanıyor. Her yatırımcının uzmanlık alanı ayrıdır. Bana soracak olursanız tabii ki de en çok para kazandıran sistem ön satışlara katılmaktır. Bunlardan bir tanesi aigrain. iki bin on dokuzda üç tane ön satışa katıldım. iki tanesi güzel para kazandırdı. Bir tanesi stabil gitti ama kazandım. Ön satışlar burada büyük önem taşıyor. Aslında kripto parayı canlandıran ön satışlardır. Özellikle yapay zeka teknolojisine sahip olan altcoin'ler ve ön satışlar kripto para piyasasında büyük bir pazar hacmine sahip oluyor. Bunlardan bir tanesi de hiç kuşkusuz aigrain. En basit bir şekilde Aigrain'in ön satışına nasıl katılınır? Burada diyor ki minimum sıfır nokta sıfır sıfır beş Ethereum, maksimum tek seferde on Ethereum'luk, yani on buçuk Ethereum'luk ya da on nokta bir Ethereum'luk almanıza izin vermiyor. Hard cap iki yüz Ethereum. iki yüz Ethereum tamamlandığı zaman Binance borsasında listeleme yapacağı yüzde doksan dokuz tahmin ediliyor. Özellikle Binance. Neden? Aigrain'i biliyorsunuz Ethereum destekliyor. Ethereum destekliyor. Altcoin'ler her zaman için Binance borsasında listeleme yapmıştır. Burada diyor ki sıfır nokta doksan beş sentten listelemeyi yapacağım diyor. Buradan Add MetaMask, yani MetaMask cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Buradan ön satışa katılıyorsunuz. Tabii öncelikle Add MetaMask butonuna basarak cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Ama en kolay alım yöntemi Presale adres. Bak görüyor musunuz burada? Presale kontrat adresini, bakın Presale, unutmayın. Presale kontrat adresini buradan kopyaladık. Cep telefonunuzdan basılı tutarak kopyalayabilirsiniz. MetaMask cüzdanımıza giriyoruz. Siz Trust Wallet kullanıyorsanız Trust Wallet'tan da alabilirsiniz. Tabii ki de Ethereum'u nereden alıyoruz? Binance Smart Chain'de değil. Ethereum sol üst taraftan Binance ağımızı Ethereum Mainnet ağına geçiş yapıyoruz. Şu anda Ethereum Mainnet ağına geçişimizi yaptık. Bakın sol üst tarafta Ethereum arması var. Burada gönder diyor. Kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırdık. Mesela bir Ethereum, tabii bende bir Ethereum yok. Ya da sıfır nokta beş Ethereum ya da sıfır nokta sıfır bir Ethereum ya da on Ethereum'luk mu almak istiyorsun? Devam et butonuna basarak ön satışa katılabilirsin. Biz iptal diyelim buradan. Binance cüzdanınızdan şuradaki cüzdana normal kripto para transferi yapar gibi şu cüzdana Binance hesabınızdan Ethereum göndererek ön satışa katılabilirsiniz. Engin tamam, buraya kadar çok güzeldi, ben aldım ama tokenim gelmedi diyorsunuz. Sol tarafta kontrat adres diyor, bak görüyor musun? Buraya basıyoruz. Ethereum Scan Arayüzüne bizi gönderiyor. Buradan sol üst taraftan kontrat ad zaten hep değişmez. Her yerde aynıdır. Sol üst taraftan kontrat adresini C T R L C yaptık bilgisayardan ya da şuraya basarak kopyalayabilirsiniz ya da cep telefonunuzdan şuraya basılı tutarak kopyalayabilirsiniz. Tekrar MetaMask cüzdanımıza giriş yapıyoruz. Sağ tarafta üç tane çizgi var. Buraya basıyoruz tabi. MetaMask yeniden güncelleme yaptığı için tokenleri içe aktar bölümünü buraya taşıdı. Normalde buradaydı. Buraya basıyoruz. Bak tokenleri içe aktar diyor. Buraya basıyoruz. Sağ üst taraftan özel token adresi buraya yapıştır. Bak token zaten eklenmiş. Ben ekledim. Sonraki butonuna basarak tokenimizi ekleyebiliyoruz. Her videomda söylüyorum, yine söylüyorum. Hocam ben aigrain aldım ama öncesinden almış olduğum aigrain'im gitti ya da Bitcoin'im kayboldu ya da B N B kayboldu ya da A altcoin'im ya da B ya da X X altcoin'im kayboldu. Arkadaşlar sıcak cüzdanlar hata verebilir. Kaybolan tokeninizi kontrat adresini bularak tekrar içe aktar diyerek tokeni içe aktarabilirsiniz. Sizin tokeniniz aslında hiçbir yere gitmiyor. Eğer gerçekten kaybolduysa muhtemelen siz cüzdanınızı geçmiş olsun bir arkadaşınıza kaptırmış olabilirsiniz. Yani şöyle bir özellik yok. Hani diyorlar ya hocam ben altcoin'i ekledim ama öbür altcoin'lerim gitti, bu altcoin virüs mü? Hayır. Böyle bir şey yok. İçiniz rahat olsun. Böyle bir söz konusu asla olamaz. Bir Ethereum'la iki yüz yetmiş bin adet aigrain alabiliyorsunuz. Sevgili dostlarım, beklemede kalın. Özellikle iki bin yirmi beş yılına girdiğimiz ilk haftalardan itibaren sizlere bomba gibi videolar gelmeye devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.